Herkese merhabalar. Abi 3 klasik girdik. Full rakibi çıldırtmaya yönelik oynayacağız. Eudora ben. Bir de geçen bir denedik ya. Gatot çok kötüydü. Bir de arkadaşa tank aldırdık da buraya geliyorlar bunlar. Şuraya gör kanka. Abi karşıda Moskov var. Ve çarp girmiş. Ama buraya... Ya arkadaş klasik oynuyoruz ya. Bu kadar hard. Aha, siz bir yapışın bakayım oraya. Hadi oğlum. Güzel. Buff'ı aldım. Şunun canı yok lan. Vur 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 vur. Aa, yapışmadı. Ah be. Öldük. Abi klasik girdik. Gözünüzü seveyim. Neyse lan. Siz kaşındınız oğlum. Peki. Tamam, siz bilirsiniz. Digi'ye gitmiş zaten 3 kill. Moskova mu kesti beni? Ben göstereceğim sana. Sen benim main'imle kesersin ha. Bittiniz oğlum siz. Çok gaza geldim şu an. Yeter ula. <laughs> Kanka nereye götürdün farmı? Oyun sanki delay var gibi. Şöyle. Onlar aldı mı ki mavisini? O ölmez ya, gel. Önce şu pasifi bozalım bir tur. Vur bir tane ağzına. Güzel. İlk piyango digiye çıktı. Orman itemini tamamlayalım. Önce şu küçüğünü alalım da. Acaba Moskova'mız nerede? Neredesin? Bay bay. <laughs> Şu bir. Chatim açık değil mi benim? Açık. Çünkü bayağı bir sövecek o çocuk. Gel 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 gel. Şunu alalım biraz. Farmımız da olsun. Ben alayım onu. Şöyle hemen pasifimizi biriktirelim. Hemen job çıkalım abi. Boşa mı gitti lan o? Orada bir TF gördüm. Bir de, hadi hadi geçemedim duvardan. Kimi 4 level. Bunun yap fiske atsam mı? Gerek var mı ya? Değer mi? Yok ya, değmez. Boş ver onu, gitsin tank. Fiske gelmiyor zaten 2 dakika. Şu digi doğacak. Neyse gitti. Benim mavim çıktı. Moskova gelmesin buralara. Hemen alalım onu. Ulti atacağım direkt.
Abi büyücü oynarken düz vuruş çok olmadığı için skill'leri kullanma abi alırken. Onu alabilir miyim? Teşekkürler. Moskov'un ormanını çaldım. Kanka orada seni harcarlar.
An ally has
Yani kimi stunlamaya çalıştım ama devam etmesin diye olmadı. Moskov'a gitmemiz lazım. TF neden dönüyor?
An enemy has been slain.
Ultim geliyor. Tamam, bu ultisini attı.
You have slain an enemy.
Hadi bakayım. Abi kimiye Moskova? 2 ADC.
Our turret has been destroyed.
Şunu alalım. Aslında Eudora'yı salsam iyiydi. Ama Digi'nin bombası geliyordu ya. Çalar malar. Riske atmaya gerek yok. Acaba Moskova nerede? Gelin ya. Üste doğru gidelim.
Launch attack.
Menzil yetmedi. Dur burada.
Request backup.
Bekle. Onun manası yoktu. Base atıp gelir o. Seni keseriz. Ulti atmayacağım.
Mega kill.
<laughs> Geçmiş olsun. <laughs> Arkadaş nasıl satılır? Çığ gör beni kanka.
Launch attack.
Beni gör, beni gör.
Launch attack.
Öldüm lan. Oha. Benim farmım kaç? Dolaşım alsam. Aa, farmım çok iyi. Biri arıyor. Arama. Sen kimsin?
Your team destroyed a turret.
Nerede lan dolaşım? Ne alıyorduk? Jop'u hala bitiremedim ya. Moskova oynamam lazım benim. Çık çık çık, orada kalabalık.
An enemy has been slain.
Bu oyunu anlamıyorum ya. Şu donma işleri olmasa. Gel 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 gel.
Attack. Backup. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
<laughs> Ben bir şey yapamadım ama olsun. Düşsün de. Direkt job alalım.
Request backup.
Biri gelir mi buraya kime? Lan kime burada gel. Kaçacak o, safını da attı, güzel. Ölmedi mi? Ciddi misin? Canını göremedim ki. Öldü. Lan ulti atamadım. Ya ayarlayamadım. Ay lan öleceğim. Oğlum <laughs> ne oluyor? Bir o bir şey fırlatıyor, bir o bir şey fırlatıyor. Korktum ha. Şunu bana aldırır mısınız? Aldırmazsınız.
Initiate retreat.
Claude.
Our turret is under attack.
Farmım normal. Moskov'a pusu atmamız lazım. Şurayı hemen alayım abi. Oh, tek attım. Orman bile tek yedi. Ormanın canı biraz daha fazla oluyor. Abi kiminin bombası korkutuyor adamı. Gel üste gidelim. Bak geri çıktı. Nereden görüp de çıktı? Mid'den o kadar iyi takip ediyorsa helal olsun bak.
Request backup. An ally has been slain.
Aa, geç kaldı bizimki. Gerçi fiske attım, o yüzden geç kaldı da. Sen nereye gidersin? Oraya mı gittin?
An enemy has been
Stunladım bunu. <laughs> Öldü. <laughs> Hemen pasifimizi tamamlayalım. Moskova ölmedi değil mi? Git üste, git git git. Aa, aldı ya. Digi gelirse öldür. Tank hariç gelen ölür şu an. Lan görüş verme. Moskova map'in varsa sen oradan çıkamazsın. Bak bak mid'e gitmiş.
Our turret has been destroyed.
Allah Allah. Adam lane'de durmuyor ki. Kimi de map yok ya. Kimi düşürürüz biz de. Bununla uğraşılmaz. Bu bizi keser. Keseriz de.
Team destroyed a turret. Turtle resurrecting
Vur, Q yok mu? Q yok mu? Q yok mu?
Killing spree.
Güzel. Moskova ölmemiş ama. Oradan pasifi alalım. Pasif gelsin diye attım ultiyi. Moskova için atmadım. Benim mavim yok aslında. Bunu alabilirim. Moskova'yı düşüremiyoruz ya. Adam ya görüyor çıkıyor map'i var ya da haritayı iyi takip ediyor, bilemedim. Şimdi hakkına da girmeyelim adamın map'i yoksa. Gel sana mavi alalım. Şunu sat ya.
An ally has slain. Initiate retreat.
Orada bir ses duydum. Pasifim olsa fiske atardım. Sakin ol şampiyon. <laughs> Bir an gaza geldi adam. Oo, çok iyi vurdum lan.
Fiske atma. Ne yaptı lan o? Niye fiske attı durup dururken? Ulti atsan neyse de. Sen öl. Ölür mü? Vuramadık Kimi'ye. Şöyle bir tane daha sallayalım. Şu an fiske atarsam ölür. Ultiye gerek bile kalmadı. Bak bak. X-Borg geliyor. Onu da alabilir miyiz? Bir base atayım. Canımı toplayayım. Şu orman itemini de fullleyelim artık. Stack'imiz 10 olmuş. İyi gidiyoruz iyi. 5-1-10. <laughs> Benim tank da 5-1-10. Doğru 9-4-8. Güzel. Moskova büyü direnci almış. Gel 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 gel. İyi oyunda atalım aslında ya. Çıldırsın biraz. Kanka oraya girilmez ya. Çalacaktım da çalamadım. Geleni keseriz abi bundan sonra. Şunu çıkıyorum herhalde ben. Daha başlamamışım adam gibi. Şunu alalım. Lord Resurrecting Winking. <laughs> Şuraya pussak. Kim ya da şey gelir mi ki? Moskova. Gerçi Moskova üstte takılıyor. Abi ya ultiye gerek yok ha. Vallahi gerek yok. W ile tek yedi adam ya. WQ attım, bundan sonra yeter. Kimi atmayacağım daha ulti. Moskova. Tamam. <laughs> Moskova nerede? Adam direkt çıkıyor ya. Ya sağ ol ya. Ben de vursaydım keşke biraz. Abi menzili çok kısa ya. Yaklaşamadan gidiyorlar. Bunun ultisi yoktu aslında. Bunu tekleyebilirim. Ama şimdi kule altından çıkamayayım. Fiske atarsam. Şu Red'ine gel. Aa, Moskova'nın doğması az olsaydı Red'ini pusardık da. Daha 20 saniye var. Yani bir klasik girdik ya. Ne lordu. Şunu kesin la. Üf, yürü git ya. <laughs> Bununla mı uğraşacağım? Vurmuyor. Düz vuruş. Peki. Abi Digi 700 vurdu. Fiske atmasın.
Our turret is under attack.
Hadi Moskov. Ya da kimi? Biri gelsin. Gelmiyorlar. Canım az ya. Aman aman. Şunu can basalım biraz. O Digi'nin bombaları gitsin. Abi ulti atacağım şimdi. Digi var. Lolita ulti attı. Ay. Lan Moskov'a öleceğim. Ya hiçbir şey çıkartamadım buradan. Çık geri çık. Herkesin canı az. Abi klasik girerken yani karşıda ne olduğunu bilmiyorsunuz. Moskova çarp alınmaz veya hiçbir ADC'ye. Saf alınır. Her türlü almanız lazım.
Team destroyed a turret.
Bunu da aldık. Şu dolaşımı satalım. Hasarımız olsun. Bunu da çıkalım. Kimi nerede? Bir kimi kimi kimi. Orada bir kimi gördüm.
Team destroyed a turret.
Onu ben alayım.
Monster kill.
Yedi mi? Saf bastı.
Destroyed a turret.
Güzel. Gel. Hay arkadaş, adamı ne korudunuz be. Hadi be, biriniz gösterin kafayı ya. Gösterip gösterip içeri kaçıyorlar. Lolita geldi.
Initiate retreat. Initiate
Bye bye. God like. <laughs> Abi çok bozuk hero değil mi ya?
Initiate retreat.
Onu stunlarım ben. Aa, Xborg ulti atarsa ölürüm. Moskova'nın ultisini ölmem herhalde. Doğunca bir tane sallar mallar gideriz. Helal lan sana. Tamam, minyon at ultisini. Oyun bitecek, adam ne yapsın? Nerede? Bir Moskova daha keser miyiz? Gel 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 gel.
Initiate retreat.
<laughs> Abi harika ya. Cidden harika ya. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Ha, pasifi bozdum. Bitti. Abi güzel bir video oldu. Biraz Moskova kaçtı etti. Minyonu bıraktı gitti. Bir şeyleri vardı onun. Gene de hakkına girmeyelim de. Eğlenceli bir video oldu. Base'de kestik falan. Like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.